Bir kız ağlamış gönül dağında. Göz yaşının izi var yanında. Hıçkırıkla titreyen dudağında. Belki yüreğinde seller akıyor. Gizlice bir civan yiğit sevmiş. Sevdiği gence gönlünü vermiş. Endama bakmasını beklemiş. Oysa gözü başkasına bakıyor. Çiğdemler açar gönül dağında. Savrulmuş saçlar omuzlarında Kızlarla genellik yürek bağında Sevda ateşleri. Düşmüş yıkıyor Baharın mevsimi gönüllerinde Çiçek açmış yanağında bende Güzel bakan gözler gülüşünde Her gönülde asla Yiğit yatıyor Gül şehrini benler var yüzünde Pınarı çağlar ağlar yüzünde Derinden of geçer bazı özünde. Bu kız sevgili yoluna bakıyor. Zaman geçer deli gönül ıslanır, Sevda yükü omuzunda yaslanır. Göz yaşından kirpiklerin ıslanır. Perişan halleri yürekler yakıyor. Parçalar kopar gönül dağında. Bilinmez garip çoban otağında fedakar ömür gençlik çağında hasretlik çok hayalleri yıkıyor. Dumanları sardı gönül dağının, hasretlik eritiyor yürek yağını. Sarıp sarmaladı sevgi otağını, gönlümün dağına kar yağıyor. Gönlümün dağına kar yağıyor.